Kampiz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İzmir'e sadece 2 saat uzaklıkta olan Haydar Koyu'nu tanıtmak istiyorum. Bayram tatilinin ilk durağı bizim için Haydar Koyu'ydu. Haydar Koyu Didim Akbük'te bulunuyor. Akbük garajından kalkan Bozbük dolmuşlarıyla alanın sadece 1 kilometre yakınına ulaşabiliyorsunuz. Alana geldikten sonra 500 metre kadar yürümeniz gerekiyor. Araç girmiyor. Bu da alanı çok güzel bir yer yapmış. Çünkü herkes buraya ulaşamadığı için bizim dışımızda sadece birkaç çadır vardı. Çam ağaçlarının altında masmavi deniziyle Haydar Koyu muhteşem bir yer. Ama unutmamanız gereken tek şey, alandan ayrılırken çöplerinizi almayı unutmayın. Diğer dikkat etmemiz gereken durumda, biliyorsunuz orman yangınları hepimizin ciğerlerini yakıyor. Yaz aylarında ateş yasağına, orman yasağına uyalım ve bu alanda ateş yakmayalım arkadaşlar. Bu tarz kamp alanları tanıtımlarına devam etmemizi istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.